Herkese merhabalar. Bugün de English Home'dan almış olduğum çamaşır sepetinin açılımını yapalım. Bambu katlanabilir çamaşır sepeti olarak geçiyor. Oldukça güzel bir ürün. Fiyat performans ürünü. Fiyatına göre uzun vadede kullanılabilecek bir ürün. Bu şekilde başlayalım. İçerisinden 5 parça çıkıyor. Ölçülerini verecek olursam 60 santim boyu, eni de kare kısımlarda 35'e 35 ölçüleri. 60 santim ne çok büyük ne çok küçük, ideal bir boyu var. 73,5 litre olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi içerisinden 5 parça çıkıyor. Biri şu an elimde gördüğünüz üst kısmına taktığımız tel parçası. Diğeri sepetin altına yerleştirdiğimiz kare tahta parça. Diğeri bez, bir diğeri kapağı ve sepetin kendisi. Şu anda 275 TL gibi bir fiyatı var Trendyol'da. Öncelikle tersten kurmayı düşünmüşüm. <laughs> Farkında olmadan tabii. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Bu şekilde üst kısımda ve alt kısımda çengelleri mevcut. Alt kısımdaki çengellere tahtayı yerleştireceğiz. Üst kısımdaki çengellere de kare tel parçamızı yerleştireceğiz. Yerleştiriyorken şunu da söyleyeyim. Yıkama önerilmiyor bambu olduğu için ya da altı su alacak bir yerde durmaması daha uzun vadede kullanım için önemli bir ölçü. Nemli bez ile silimi öneriliyor daha çok. Bu şekilde alt tarafını yerleştirdik. Şimdi üst kısmındaki çengellere de kare tel parçasını yerleştireceğim. Tık tık zaten o çengellere alt kısmı da üst kısmı da oturuyor.
Bu şekilde. Ve son olarak da bezi geçireceğiz. Bezin de dış kısma gelen kısımda çok az bir pay bırakacağız görüntü açısından. Bezle de tamamen bezi çıkararak içerisini boşaltabiliriz. Hem bez de yıkanmış olur. Bezle birlikte de atabiliriz. Kullanışlı, gayet güzel, şık duran fiyat performans ürünü. Trendyol linkini de alt kısma bırakabilirim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde kenarlarını da yerleştirdikten sonra son olarak kapağını kapatıyorum. Önerebileceğim ideal bir ürün. Video yardımcı olduysa sizlere ne mutlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.